Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Evimize, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Rabbim iyilik, sağlık versin. İnşallah beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Biraz ilerleyen <laughs> saatlerde anlatacağım başıma gelenleri <laughs> arkadaşlar. Neyse yani olan şeyler diyelim hayatta. Çünkü her şey olumlu gitmiyor, bazen de olumsuz gidiyor. Şimdi benim şöyle üç yüz grama yakın peynirim vardı. Arasına koysam tuzlu olacak. Bayağı bir tuzlu. Tuzlu olduğu için yiyemedik. Hafif de yumuşamaya dönmüş. Şurada bir paket mayam var. Ee, aktifleşsin diye koydum. Bir tatlı kaşığı şeker koydum arkadaşlar. Şurada da iki bardak sütüm var. Şu an kararsızım, yoğuruyorum ama belki bazlama gibi yapacağım, belki poğaça <laughs> gibi, bilmiyorum. Bunu bu sütün içine boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Heh, şöyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şurada iki bardağa yakın sütüm var. Fazlası, fazlası vardır, eksiği yoktur. Şöyle boşalttım bunu. O yeter mi bilemeyeceğim tabii ki. Bu mayamı da boşaltıyorum içine. Aktifleşmiş bayağı. Şuradan yine biraz çeşmeden sıcak su aldım. Bunu da döktüm arkadaşlar. Elimde acıyor ama bunu da değerlendirmek istedim yani. Şöyle. Bu peynir içinde kalsın istiyorum. Patatesinden yapıyordum ama bilmiyorum bununla. Ya ince ince yufka gibi açacağım, üst üste yağlayacağım, ya gözleme yapacağım. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ama bu peynirin değer, değerlenmesini istiyorum. Şöyle. Bir yaptım, güzel olmuştu ama poğaça olarak da yapabiliyorsun. Mesela peynir içinde ya, boş da yapabiliyorsun. Hani içine bir şey koymadan da yuvarlayabiliyorsun. Şekillendirebiliyorsun. Şöyle biraz daha un alacak arkadaşlar. Şöyle. Şimdi dört şey su koy, bardak un koydum pardon. Şuradan biraz da göz kararı yağ koyuyorum. Tabii peynirin tuzu az gelecektir. Şöyle azıcık da tuz koyuyorum. Bence yeterli bu. Şimdi bu gelirse yeter herhalde ya. Suya gerek var mı bilmiyorum. Bak bakacağım arkadaşlar.
Dedim peynir değerlensin içinde. Güzel olur. Geçen de şey yaptım, böyle yoğurdum. Poğaça yaptım. Pek güzel oldu. İçinde. Lezzetli olmuştu. Çünkü peynir yağlı ya. Ezine. Bilmiyorum, bunda bazlama mı yaparım? Bir hamur hafif şöyle bir kabarsın bakayım. Ona göre bunda bir şey yapacağım arkadaşlar. İş yaparken laf da bulamıyorum konuşmaya arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz? Yazarsanız durumlara, durum diyorum, anladınız siz. <laughs> Getirebilsem yorumlara, durumlara diyorum. Buradan Diyarbakır'a Seher Hanım bu sefer yorum yapamadı. İki seferdir mi? Yok, bu sefer yapamadı. Herhalde yok. O ilk oya yorum yapıyor. Buradan ona kucak dolusu selamlar, sevgiler. İnşallah kötü bir şey yoktur. Tokat'ta kuzenim Meliha'ya kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ala'da. Canım benim, öpüyorum seni Meliha'cığım. O da dört gözle bekliyorum abla videolarını diyor. Ah ablanı bir görsen canım benim. Ah ablanı bir görsen. <laughs> Ne video çekmesi, birazdan anlatacağım başıma gelen. <laughs> Neyse arkadaşlar. Video uzayacak. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Ben bunu biraz daha yoğuracağım herhalde. Şöyle. Yeter bu bize ya. Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz daha yoğurmam gerekiyor. Arkadaşlar hamurum geldi. Şöyle yani mayalandı, yoğurdum bir. Şöyle toparlıyorum. Ne yapabilirim diye düşündüm. Ne yapacağım ben bunu? Böyle poğaça şeyi vereceğim. Şekli vereceğim. Fırın tepsimin içine şeyi koydum. Yağlı kağıdı. Pişirim saat bayağı bir geç oldu. Onun için geçen sefer de böyle yapmıştım ben. Güzel olmuştu. Şöyle arkadaşlar. İçine bir şey koymuyorum. Peynir var zaten içinde. Hatta her yerinde var. Şu şekilde.
koyuyorum. Hiç bekletmeden fırına vereceğim arkadaşlar. Çünkü başka alternatif yok. Ozan bir, bir şeyler vardı dünden yedi. Artık bu çayla içilir herhalde. Kalanında bazlama gibi bir şey yapayım diyorum. Bekleyemeyeceğim bu pişerken. Hani içi peynirli ya. Ondan şöyle arkadaşlar poğaça şekli veriyorum. Fırınımı da iki yüz dereceye açtım. Burada bayağı bir hamur var. Hani peynir değerlensin diye yaptım ama aslında biberli ekmek de yapabilirdim bundan. Yalnız bugün hiç havamda değilim ben nedense. Hava yağmurlu olunca bende eklem romatizması var. Hiç keyfim kaçıyor. Daha he. <laughs> Arkadaşlar, e, apartmanda bir komşumuz kabak satıyormuş. Kabak aldım dün. E, komşu getirdi verdi. Biz de çok severiz böyle şeyi, tatlı kabağını. Ondan sonra ben onu akşamdan şekere yatırdım. Sabahtan çektim, işe gittim doğal olarak da. Ondan sonra geldim. Onu ocağa koydum. Baktım e, çok sulanmamıştı. Çok az bir su koydum. Tencerede yapıyorum ya, keşke fırında yapsaydım. Tabii ki yorgunluk bugün ya, bir de grip gibiyim. Grip değilim. Yani ben anlamıyorum. İlaç içiyorum. Grip ilaçlarından içiyorum. Normale dönüyorum. Eve geleceğim zaman yine hasta oluyorum. Ondan sonra arkadaşlarım ben gittim eve bir bar- pardon salona gittim, bir bardak çay aldım. Uzandım. Uyumuyorum. Eşim de gidiyor geliyor buradan çay alıyor. Ama mübarek bir bak değil mi bu kabak pişiyor mu şişiyor mu ne oldu ne bitti diye. Vallahi çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi değerli takipçilerim, bu böyle oldu. Böyle yaptım. Gördünüz ya hani ne sürdüğümü. Şimdi ne yapıyoruz? Fırça falan arayamayacağım. Şöyle elimle arkadaşlar. Anne usulü şöyle yumurtayı sürüyorum. Fırça biraz gerilerde, ben yere eğilemiyorum. Şeyin arkasını ittirmişler havan ararken. Şimdi arasam onları biri gelecek. Tabak çanak var. Onları çıkaracaklar. Neyse arkadaşlar. Bu böyle poğaça olacak. İnşallah Allah utandırmaz. <laughs> Yani Geri kalan da hemen şimdi bazlama gibi yapacağım. Yanmaz tavam var şey döküm. Onu açacağım. Bunları beklersem bayağı beni bekletecek. Şöyle etrafına sürelim. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Şurada da şeyim vardı. Şöyle şunlardan da koyalım. Süsleyelim. Şöyle. Bunun içinde arkadaşlar iki yüz elli üç yüz grama yakın peynir vardı dedim ya, tuzlu da yiyemedik diye. Onu koydum. iki bardak sütüm var. Bir çay bardağı yağ var içinde. Yumurta yok. Şöyle değerli takipçilerim, bu şimdi doğru fırına gidiyor. <laughs> Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın. Güzel pişsin inşallah. Şimdi bunları da hemen şurada üç dört yumak yapacağım. Yumak deriz biz arkadaşlar. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Bunlar da o pişene kadar şöyle bazlama yapacağım. Bir daha tepsi yapsam bekleyemeyeceğim yani tepsiyi pişirmeye. Koyun pişsin, ne yapayım. Ha, bekleme derdi olmasa poğaça da güzel olur aslında da. Peynirin ne içinde var. Şöyle. Bunu aslında şöyle yapsam. Tamam. Oldu da bitti maşallah. Bak eskiler böyle toparlarlardı. Şöyle rahatsız oluyor mu arkadaşlarım bilmiyorum ama. Hamurum da sıçrıyor. Misafir gelecek herhalde. Şöyle o kadar güzel mayalanmış ki maşallah sübhanallah. Hı. Şimdi burada tavama göre şöyle dört tane bazlama olacak herhalde bu. Arkadaşlar şu biraz büyük oldu. Şu büyüğü küçüklere şöyle koydum mu tamam. Hemen arkadaşlar tavam açayım, pişirirken göstereyim. Arkadaşlar kabağı anlatıyordum, unuttum. Şöyle tutayım iki dakika. Kaba çay aldım. Ee, gittim içeride oturdum. Bana bir koku gelmeye başladı. Ana bir geldim ki benim kabak dibini tutmuş. <laughs> İlk defa kabak dibini tutar mı arkadaşlar? Bu arada da şöyle beni görmeniz önemli değil. Şöyle bazlama koydum arkadaşlar.
Yumakladım onları. Şöyle e, poğaçalarım da pişiyor fırında. İnşallah güzel olur peynirli içi bunun. Aa, peynir erimeye başlamış bak burada. Yağlı peynirdi çünkü. Şöyle. Kabak tutmuş. Neyse hemen boşalttım. Başka bir şeye. Şöyle de göstereyim. Ama güzel olmuş. Hiç kokusu yok arkadaşlar. Şükür elhamdülillah. Böyle arkadaşlar. Bayağı yedik üstünde. Sadece hafif kızarmış işte. Yani özellikle kızarsam kızarmazdı. Yapacak bir şey yok. Eşim dedi yenir yenir dedi. Şöyle ay gözlemelerim harika oluyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yumuşayan peynirleriniz varsa gerçekten hay maşallah sübhanallah. O kadar güzel oluyor ki. Yüzüne de ben şey döktüm. Ee, susamla çörek otu döktüm. Ama yumuşacık olmuş. Tam eşimin istediği gibi o yumuşak şeyi seviyor, bazlamayı seviyor. Pamuk gibi. Kalın yapmadım ama yumuşacık. Peynir içinde ya. Harika. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum değerli takipçilerim. Beni nerelerden izliyorsanız durumla şeylere, durum diyorum ikide bir. <laughs> WhatsApp durumu değil ki. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Yeni gelen e, arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İzmir Aliağa'dan Hamide Karlı. Aslen Tokatlıyım. İzmir Aliağa'da ikamet ediyorum. Evliyim. Üç çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum evli. Bir oğlum bekar. Bizimle beraber yaşıyor. Ee, çalışıyorum bir özel sektörde. Ya memur falan zannetmeyin özel sektörde çalışıyor deyince arkadaşlar. Oranın e, şeyine, çayına, yemeğine, temizliğine bakıyorum. Böyle arkadaşlar hay maşallah, hay maşallah. Şöyle getireyim. Bakın, bilmiyorum görebiliyor musunuz? O kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle. Valla şu tava var ya, almayanınız varsa içinizde yıllardır alayım diyorum. Yok pahalı dedim, bıraktım. Arkadaşlar bir o kızıyor ya, ısınıyor. O kadar güzel pişiriyor ki bakın her yer eşit pişiyor. Öbür türlü çeviriyordum çeviriyordum. Bir türlü şey olmuyordu. E benim peçete de yok burada, kağıt peçete. Bir tane kağıt peçete şey yapalım da. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle. Yumuşacık var ya gerçekten, yani normal bazlama gibi değil, met etmiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın açtım. Hani dinlensin diye arkadaşlarım koydum.
Şöyle arkadaşlarım. Gözüküyordur inşallah. Böyle birini pişirdim. Bir şu fırına bakayım. Fırınım ne alemde? Oo, maşallah maşallah. Bu da pişiyor. Hı. O da pişiyor yavaş yavaş. Bu da kızarmaya başlamış. Tabii, tabii ki on beş dakika oldu. Ben bunu yumakladım, açtım. Hani dinlendiriyorum şu an. İki tane, dört tane çıktı işte. Tereyağım da olsaydı güzel olacaktı ama. Arkadaşlar, tereyağım buzlukta olması lazım ama. Bunu şimdi arasını açacağım. Tereyağını, peyniri süreceğim. Zaten peynir var içinde de. Harika bir şey olacak. Şöyle. Ama hamuru o kadar mı güzel olur arkadaşlar. Şey yağlı ya. Adını siz söyleyin. Bazlamanız kabarmasını istiyorsanız, şişmesini istiyorsanız böyle tavada açın bir on on beş dakika. Ben dinlendirmedim, on beş dakika dinlenmedi de. Ben acele diyorum çünkü. Daha mutfağımı toparlayacağım arkadaşlar. Yarın işe gideceğim. Onun için bakın böyle kabarıyor. Aklınızda olsun. Şöyle. Ne diyordum arkadaşlar? Bu tava her yeri gerçekten arkadaşlarım. O kadar güzel pişiriyor ki maşallah, sübhanallah. Ee, çökelekli yap, katmer yap, gözleme yap, yufka yap, lavaş yap. Elinden ne geliyorsa o kadar güzel oluyor ki. Elin altında, ah evde olsam çok güzel olacak da. Şuradan o peynirler eriyor ya, <laughs> eriyince patladı. Aa, peyniri de değerlendirdim, iyi oldu. Epeydendir duruyordu tuzlu diye. Ben e, götürmüyorum. Bunlar da ellemiyorlar. Ama peynirim değerlendi. Ama harika olmuş arkadaşlar. Bu tarifle yapın. Gözleme yapacaksanız eğer peyniriniz şeyse yani normal gözleme yapın da. E, süt zaten yumuşacık yapıyor ve çok lezzetli oluyor. Peynir ayrı bir lezzet katıyor. Poğaçalarım da şu an kızarıyor. Hepsini bir paylaşacağım arkadaşlar. Bir gözlemem kaldı.
Bazlama, gözleme nereden çıktı ya? Gözleme derler, içine ne koydun abla diyecekler. <laughs> Böyle. Pişsin. Öbürkü de pişsin. Bir de şuna bakayım da. Bu oldu ya, kapatıyorum ben bunu. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. E bunlar da her biri beşer dakikadan olsa yirmi dakika. E beş dakika on dakikada hazırlanması yarım saatte pişti. Şeylerim. Poğaçalarım pişti. Şimdi onları da getireceğim. Şöyle. Ekmeklerim de pişti. Bazlamalarım. Buralar daha un çünkü. Şöyle. İyice kızarsın da. Ben şimdi poğaçalarımı getireceğim fırından. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, maşallah. Dışarıda da bir güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle. Bazlamam oldu zaten. Ama bu sıcak arkadaşlar. Bakın. Poğaçalarım böyle oldu. Çok da güzel olmuşlar yani. Peynirleri ara ara bak böyle erimiş. İçine koy, içine koymadım da hamurun içindekiler. Ay, iyi ki de yaptın, çok konuşuyorsun diyeceksiniz ama arkadaşlar. Hani ben paylaşmayı seviyorum. Ya, yoksa herkes daha güzel kanallarda izliyordursunuz. Böyle maşallah bakın. Pufur pufur kabardı. Kaç tane olmuş bilmiyorum. Dört tane bazlamam çıktı. Kapatayım şunu da şöyle. Şu biraz daha kızarsın şeyin ısısına. Bunları şöyle bir tabağa alayım şuradan. Haydi bismillah. Bir alabilsem. Yetişebilsem bayağı bir şey yapacağım da. <laughs> Şöyle hemen. Sıcak ama şimdi çay koydum ocağa. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle. Çok sıcak. Ama pufur pufur olmuşlar. Yumuşacık. Bakın altları falan da çok güzel pişmiş, nar gibi. Şöyle. Bunları buna alacağım. Şunu bu tarafa koyacağım. Dört tane kaldı. Sıcak çünkü elim yanıyor. Şöyle. Şunu da alayım. Arkadaşlarım. Ay gitti vallahi ekmek. <laughs> Aşağı gitti, nazar değdi.
Şöyle arkadaşlarım, kapattım altını. Bazlamam şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hafiften yağ sürdüm. Poğaçalarım da böyle arkadaşlarım. Bir hamurdan iki türlü şey yaptım. Tezgahımın ununa bakmayın arkadaşlar. Oralar temizlenecek. Buralar böyle komple köpüklenecek, temizlenecek. Şöyle arkadaşlarım, yaptıklarımı göstereyim. Böyle arkadaşlarım. Şimdi çayım da burada. Şimdi buralarımı toplayacağım. Ter tırnağımdan çıktı desem inanır mısınız? Bak balkon kapısı da açık. Yağmur yağıyor. Değerli takipçiler, nasıl bir video oldu bilmiyorum. Kusurum varsa affola. Çok terledim, kusura bakmayın. <laughs> E, bugünlük benden bu kadar olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı beğeniyorsanız arkadaşlar. Beğenilecek pek bir şey yapamadım. Çünkü bu bize bir öğün savacak yani. Çayın yanı sıra e, biraz da dünden şeyim vardı. Yedik de e, bu saatte yine çay demliyoruz. Bir şeyler atıştırıyoruz. Bizim Tokatlılar öyle arkadaşlar. <laughs> Yastılık derler. Hani e, bir yere gidince zaten yemek de yesen ikram olur. Biri de gelse e, evdeyken de yani, çünkü akşam yemeğe saat altı buçukta ben geldiğimde eşim çorba yapmıştı. E, dünden de kapuska, yani ditme deriz biz. Paylaşacaktım ama telefonların şarjı yoktu dün. Ondan sonra onu bir dahaki şeyde paylaşırım. Sarma yapacaktım. Onun yeşil dallarından ditme deriz biz. Burada kapuska diyorlar. Onları böyle beş altı yaprak haşladım hemen. Dün işten gelince. Güzelce bol soğanlı. Neyle onu yaptıydım işte. Ondan vardı. Ozan yedi bir kase, bir tabak, bir tabak ben yedim. Bir tabak daha var. Böyle arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar izlemeyi, reklamlara atlamadan izlemeyi. Ee, Ala'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler beni izleyenlere. Ee, şimdilik benden bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri emanetçilerin sahibi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kimin ne sıkıntısı varsa, maddi manevi, Rabbim kendi kapısından karşılasın. Hasta olanlara şafi ismiyle şifalar, derdi olanlara deva, borç olanlara ödeme kolaylıkları, evlat olmayana hayırlı evlat, işi olmayana hayırlı iş, evlenemeyenlere hayırlı eş, evi olmayana hayırlı ev nasip etsin. Amin diyelim, bize de hayırlı bir ev <laughs> nasip etsin inşallah. Hayırlı bir gelin nasip etsin. Bekar oğlum var. Bekar olanlara da Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Değerli takipçilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Biraz uzadı ama kusura bakmayın.